on altı Mart Cumartesi gününden herkese merhaba arkadaşlar. Yine iddaa tahminleriyle beraberiz. Ee, dün geniş kupondan güzel bir oran yakaladık. Ee, ana kuponda da Pendikspor'a ben ev bir buçuk üst oynamıştım ama isterseniz e, isteyenler maç sonucu bir de oynayabilir demiştim. Bir oynayanlar da kazandı. Perşembe günü de güzel kazanmıştık. Genelde cuma günleri kazanmak biraz daha zor oluyor. E, maçlar beklenildiği gibi geçmeyebiliyor cuma akşamları. Öyle bir istatistik var nedense. Genelde zorlayan bir gün oluyor bahis severleri. Bugün içinde iki maçı öne çıkardım günün kuponunda. E, gollü geçmesini beklediğim iki maç. Birincisi Fulham Tottenham karşılaşması yirmi otuzda başlayacak Premier Lig'de. E, Fulham'ın son altı maçı iki buçuk üst sonuç, sonuçlandı. Ligin amaçsız takımlarından. Tottenham'ın da ilginç bir durum var. Son on sekiz maçın on yedisi iki buçuk üst ile tamamlandı. Son on maçın da tamamı iki buçuk üst olarak sonuçlandı. Tottenham'da e, Premier Lig'de dördüncü olup Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılmanın peşinde. Aston Villa ile kıyasıya bir yarış içindeler. Şu an bir maçı eksik Tottenham'ın. E, bu maçı kazandığı takdirde önüne geçmiş olacak tekrar Aston Villa'nın. E, bu maçta dediğim gibi istatistiklere de baktığımız zaman gollü bir maç olması olası. Ben bu yüzden bu maçı ana kuponumda iki buçuk üst olarak değerlendirdim. Yine ikinci maçımda Almanya Ligi'nden bu sefer. E, Hoffenheim-Stuttgart karşılaşması. O da yine aynı saatte yirmi otuzda oynanacak. E, bu maçta da e, Hoffenheim'ın gollü maçlar oynadığını görüyoruz. Özellikle son üç maçı iki buçuk üst tamamlandı. Stuttgart'ta se- sezonun flash takımlarından. Ligde üçüncü sırada şu anda. Seneye büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi'nde göreceğiz onları da. E, onlar da son üç deplasman karşılaşmalarını e, gollü, ikişer üçer gollü şekilde kazandılar. Bu maçta da goller bekliyorum. E, ligin ilk yarısındaki maçta da Hoffenheim deplasmanda Stuttgart'ı üç iki yenmişti. Bu sefer de tam tersi olabileceğini düşünüyorum. üç iki Stuttgart galibiyeti olabilir. Skor kuponumda da bunu değerlendirdim bu arada. Geçen hafta Hoffenheim'da iki defans oyuncusu kırmızı kart gördü. dokuz kişi kaldılar. Bunlardan biri Ozan Kabak'tı. İkinci sarı karttan atıldı. Bu şekilde günün kuponunu tamamlıyorum. İki maç olarak iki maçı iki buçuk üst oynuyorum. Ee, geniş kuponlara geçtiğimde de e, birinci kuponda Wolfsburg-Augsburg maçında Augsburg'un golünü denedim. E, çünkü baktığımız zaman Wolfsburg da biraz amaçsız kaldı ve son on maçta galibiyetleri yok. beş mağlubiyet, beş beraberlikleri var. Augsburg ise son üç maçını kazandı. Bu deplasmanda da gol bulacaklarını düşünüyorum. Geniş kuponda birinci maçı bu şekilde değerlendirdim. İkinci maçta on beş otuzda oynanacak. Biraz erken saatte diğer maçlara göre. Yani kuponlarımdaki diğer maçlara göre. Swansea Cardiff karşılaşması. Bu bir Güney Galler derbisi. Erol Bulut'un e, yönettiği Cardiff e, son dört maçını kazandı. Aslında playoff'a kalabilirler. Öyle bir durum söz konusu olabilir. Zor bir hedef.
Bu yüzden yine kazanmak isteyeceklerdir. Bu deplasmanda da ben gol bulacaklarını düşünüyorum. Ee, üçüncü maçta da e, İskoçya Ligi'nden bir maçı değerlendirdim. Motherwell Aberdeen maçı. E, Aberdeen son maçlarda çok kötü gidiyor. Son on maçta onların da galibiyeti yok. Motherwell nispeten daha iyi sonuçlar alabilen bir takım. Bugün evlerinde bir gol bulacaklarını düşünüyorum. Bu şekilde ev sıfır buçuk üst seçeneğini değerlendirdim. Kupona son olarak İtalya'dan bir maç ekledim. Monza Cagliari karşılaşması. Monza'nın son dört maçı üç buçuk üst tamamlandı. Bunlardan biri dört ikilik Milan galibiyetiydi. Cagliari ise e, biraz düşme hattına yakın, e, riskli bir durumda. Bugün de üç dört tane ciddi eksikleri var. Monza bir adım önde görünüyor. Monza onlara göre biraz daha rahat konumda ligde. Düşme tehlikeleri olmayacak gibi görünüyor. Bugün onların da gol bulabileceğini, belki Cagliari'nin Cagliari'nin de bir şekilde katkı verebileceğini düşünüyorum. O yüzden maça toplam bir buçuk gol üstü oynadım. Yani karşı gol var da denenebilirdi ama biraz Cagliari'deki eksikler, özellikle forvet kısmındaki eksikler biraz düşündürdü. Bu yüzden bir buçuk üst aldım. Yani dört maçta tamamladım. Bence yeterli bir oran oldu geniş kupon için. Bu kuponu bu şekilde tamamladım. İkinci geniş kuponumda da karşılıklı gollere yöneldim. Ee, Premier Lig'de yine karşılıklı gollere sahne olabilecek iki tane karşılaşma var. Birisi Luton Town Nottingham Forest karşılaşması. Luton Town bildiğiniz gibi zaten çok gollü maçlar oynuyor. E, ligde on dokuzuncu sıradalar. Pardon, on sekizinci sıradalar ama aslında bu konumlarını hiç hak etmiyorlar. E, çok pozitif futbol oynayan bir takım. Geçen son maçta da hafta içi oynadıkları Bournemouth deplasmanında üç sıfır öne geçmişlerdi. Hatta ilk yarıda üç bir tamamlandı sanırım ya da üç sıfır da bitmiş olabilir. Tam anımsayamadım ama maç üç sıfırdan dört üç Bournemouth galibiyetiyle tamamlandı. Yine kazanamadılar. Bugün de Nottingham Forest oynayacaklar. Nottingham Forest da bir basamak üstlerinde. Onlar da on yedinci sırada, yani düşme hattını yakından ilgilendiren bir karşılaşma. Ben yine karşı gollerin olacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Geniş kuponda ikinci karşılaşma Mainz-Bochum karşılaşması. Bochum e, düşme hattıyla arasında sekiz puan fark oluşturdu. Nispeten rahat sayılırlar. Mainz'da Köln'le yarış halinde çünkü Mainz on yedinci sırada, Köln on altıncı sırada. on altıncı olan play-out oynayacak e, Bundesliga ikideki üçüncü sıradaki takımla düşüp düşmeyeceği o, o sırada belli olacak. Aralarında iki puan fark var. Köln de dün Leipzig'e kaybetti. Yani Mainz bir gün kazanırsa on altıncı sıraya yükselmiş olacak. Play-out oynama şansını devam ettirecek. Ee, ve geçen hafta da Bayern Münih deplasmanda sekiz bir yenildiler. Ee, yani taraftarlarını da kendilerini affettirmek isteyecekleri için gol bulacaklarını düşünüyorum. Bochum'un da karşılık vereceğini düşündüğüm için yine karşılık gol var denedim. Yine Premier Lig'den diğer bir maç daha var demiştim. Burnley Brentford karşılaşması. Bunda da e, Burnley çok zor durumda. Biraz mucize yaratmaya çalışacaklar. Düşmeye hattından çıkmaları için on puan daha ihtiyaçları var ama diğer rakiplerinin de kazanmaması gerekiyor. Yani on puan bir fark var daha doğrusu, öyle söyleyeyim. E, bugün yine gol bulacaklardır onlar da. Çünkü onlar da son maçta West Ham deplasmanında iki sıfır öne geçtiler aslında ilk yarıda ama maç iki iki tamamlandı. West Ham'ın da uzatmalarda bulduğu golle. Bugün yine maçı asılacaklardır. Brentford'un da e, gol bulacağını düşünüyorum. Çünkü onlar da e, aslında düşme hattına yakınlar. Onların da henüz bir garantisi yok. O yüzden karşılıklı goller olacaktır. Bu kuponu üç tane karşılıklı gol varla kapattım.
Ve üçüncü kuponumda da şunu denedim. Geniş kupon diyorum ama tek maç olarak oynadım. Darmstadt Bayern Münih karşılaşması. Bayern Münih son maçlarda gollü maçlar oynamaya başladı. Geçen hafta da bildiğiniz gibi Mainz'ı sekiz bir yenmişlerdi. Ee, Darmstadt'ta ise oynadığı son üç saha maçında Augsburg'a altı sıfır yenilmişti. Bir de çok ilginç bir maç oynanmıştı yine iki takım arasında. Darmstadt'la Bayern Münih arasında. Münih'teki karşılaşmada sekiz sıfır sonuçlanmıştı. O maçta Bayern Münih dördüncü dakikada on kişi kaldı. Daha sonra ilerleyen dakikalarda ilk yarıda e, Darmstadt dokuz kişi kaldı. Yani ilk yarı bu sıfır sıfır, Bayern Münih on kişi, Darmstadt dokuz kişi şeklinde bitti. Ama maçın ikinci yarısı sekiz sıfır sonuçlandı. Ya bugün de öyle bir ilginç skor çıkabilir düşüncesiyle beş buçuk üst oynadım tek maç olarak. Oran da gayet yeterli. İddia nokta com'da üç altmış bir oranı vardı. Bunu tek maç olarak değerlendirdim. Yine hafta sonlarında geniş kuponları biraz fazla tutuyorum. dört tane geniş kupon yapıyorum genelde bildiğiniz gibi. X'te de paylaşıyorum bunları. Dördüncü kuponda da ana kuponumdaki maçları üç buçuk üst olarak değerlendirdim. Fulham, Tottenham ve e, Hoffenheim, e, Stuttgart karşılaşmalarını ikisini üç buçuk üst olarak kombinledim. Bu şekilde dördüncü kuponu da kapatmış oldum genişte. Yine sürpriz kupon da değerlendirdim tabii. Gollü geçeceğini düşündüğüm maçlardan yine aynı ana kuponumdaki maçları ilk yarı karşılıklı gol var olarak değerlendirdim. Yanında da ek olarak Luton Nottingham Forest maçında ilk yarı karşılıklı gol var ekledim. Yani üç maça da ilk yarı karşılıklı gol var oynayarak yüksek bir oran elde etmeye çalıştım. Buna biraz daha tabii mislini az tutarak oynadım. X'te görebilirsiniz zaten. Onları da zaten paylaşıyorum X'te. Yine son olarak skor kuponu yaptım. Skor kuponlarında da bu arada son iki gündür aslında birer maçı bildik. Atalanta Sporting maçını Perşembe iki birlik skoru doğru tahmin ettik. Dün de Fatih Karagümrük Konyaspor maçının bir birlik sonucunu doğru tahmin etmiştik. Bugün yine yüksek orana gittim. Yine ana kuponundaki maçlar üzerinden Fulham Tottenham maçının iki iki sonuçlanacağını düşündüğüm için, e, ya gollü geçeceğini düşündüğüm için daha doğrusu hani iki ikilik skoru direkt bir tahmin yapılamaz ama gollü bir maç olacağını düşündüğüm için iki ikilik bir skora gittim. Diğer gollü olacağını düşündüğüm maçta da Hoffenheim Stuttgart maçına da üç ikilik Stuttgart galibiyeti oynadım. Yani deplasman takımının lehine oynadım. Bunun iddiada yüz kırk oranı var. Avrupa'da biraz makas açılmış. Oran üç yüzü geçiyor. Çünkü e, Stuttgart maçındaki üç ikilik Stuttgart galibiyetine iddiada, iddia nokta com'da on beş oran verirken Avrupa'da bu oran yirmi beş yirmi altıları görmüş. Böyle bir fark oluşmuş. Her zaman olmuyor böyle farklar tabii de bugün böyle bir fark oluşmuş. Bu da ilginç bir detay. Ee, Stuttgart'ın dediğim gibi ilk maçta kendi sahasında Hoffenheim'e üç iki yenilmişti. Bugün de belki tersi olabilir diye bu, bu şekilde denedim iki maçı skor olarak. Yani sürprizleri den- denemeye devam edeceğiz. Skor kuponlarının biliyorsunuz yüksek oranı var zaten. Ben genelde bunlarda yüz lira deniyorum. Yüksek oran kovalamış oluyoruz. Yani on beş yirmi yirmi beş bin liralık kazançlar olabiliyor. Yani bunu zaten yılda iki defa ya da sezonda iki defa denk getirirsek güzel kazanç elde etmiş olacağız. Bunları da denemeye devam edeceğiz. E bugünlük bu kadar tahminler. Umarım şanslı bir gün olur. Arkamızda da yeşil tonlar var, futbolun rengi. Umarım bize şans getirir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.